Roma İmparatorluğu denince akla ihtişam, zafer ve kan gelir. Ama o kanlı arenaların hikayesi aslında bambaşka bir yerden başlar. Bir cenazeden. İlk kez soylu bir Romalı öldüğünde oğlu onun hatırasını onurlandırmak için üç adamı dövüştürdü. Bu sıradan bir kavga değil, ölenin ruhuna sunulan bir kan armağanıydı. Ama Roma halkı o dövüşte bir şey gördü. Adrenalin, şiddetin büyüsü ve kısa sürede bu cenaze gösterileri bağımlılık yarattı. Soylular aile şerefini göstermek için daha büyük ve daha kanlı dövüşler düzenlemeye başladılar. Rakip aileler birbirleriyle yalnızca servetleriyle değil, sahneledikleri kanlı oyunların büyüklüğüyle de yarıştı. Halk ise akın akın bu gösterilere koştu. Çünkü burada yalnızca dövüş yoktu. Hayatta kalma, özgürlük ve ölüm arasındaki ince çizgi gözler önündeydi. Roma'nın ileri gelenleri kısa sürede oyunun gücünü fark etti. Gladyatör dövüşleri yalnızca eğlence değil, aynı zamanda siyasetin en güçlü silahı oldu. Ne kadar çok oyun düzenlersen, o kadar çok destek kazanırdın. Halk arenada kan gördükçe şehirdeki sorunları unutuyordu. Bu yüzden imparatorlar bile arenaya yatırım yaptı. Gladyatör kanı, tahtlarını sağlamlaştırmanın en ucuz yoluydu. Ve böylece üç adamın dövüşüyle başlayan o küçük ritüel, yüzyıllar boyunca Roma'yı ayakta tutan bir gösteriye dönüştü. Ta ki yeni bir inanç, Hristiyanlık, imparatorluğun damarlarına girip arenaların kapılarını ebediyen kapatana kadar.